Günaydın, hoş geldiniz. Dün gece bir buçukta yattık arkadaşlar. Sabah yedi buçukta kalktık. Hala böyle e, kolilemeye devam ediyoruz. E, koli de bitti, iki tane kaldı. Kırılacak şeyleri yerleştiriyorum. E, geriye kalanları da, da artık valiz, çöp poşeti ne bulduysam koymaya çalıştım. İnanın o kadar çok e, ıvır zıvır oluyor ki mecbur bu şekilde yerleştirmeye çalıştım. Böyle şimdilik e, hepsini böyle bir odaya toplayalım dedik. Dağınıklık olmasın diye düşündük. Ağzı açık paketler var burada. Onları da birazdan paketleyeceğiz. Artık bir tek banyo kaldı. Banyoyu da şöyle bir e, malzemeleri toparlayıp artık taşıyıcı firmayı bekleyeceğiz. Taşıyıcı firmada bizim daha önce taşındığımızda memnun kaldığımız bir firma vardı. Onları aradık. Maalesef ki e, doluydu onlar. Biz de üst komşumuzun Ali abinin tavsiyesiyle bir taşıyıcı firmayla anlaştık. Bakalım inşallah hayırlısıyla güzel bir şekilde götürürüz. Güzel bir şekilde taşınırız. Daha tabii buranın işi bitmedi. Ee, ne olur ne olmaz bardakları falan e, ayırdım ben. E, kırılır falan diye. Onları biz kendimiz götüreceğiz. Yani en azından şu kalabalık kalksın. Daha buralar temizlenecek, süpürülecek. Perde işleri var. Bir sürü şey var. Artık yani gerçekten o kadar çok yoruldum ki Mira'yı da erkenden babaannesine getirdik. Çünkü Mira ile birlikte taşınmak inanılmaz zor oluyor. Biz koyuyoruz, o boşaltıyor. E, kapattığımızda ağlıyor. O yüzden şu anda bebeği birinin bakması benim için çok çok iyi oldu. En azından işlerimi rahatça yapabiliyorum. Bakalım, bekleyelim firmayı. Şöyle gelsin bakalım. Şu da Mira'nın odasının koltuğu bu şekilde. Televizyon da büyük ihtimalle taşıyıcıyla vermeyebilirim. Çünkü televizyon da e, kırılabilir. Bakalım duruma göre onları ayarlama yapacağız inşallah.
Ne olmuş?
Bir tanesi kopmuştu onun zaten.
Mutfak da bitti sayılır arkadaşlar. E, şu şeyi görmeyin, masayı. E, masayı büyük ihtimalle e, ya kapının önüne koyarım ya da taşıyıcı abilere söylerim. Hani alırlarsa onlara veririm. Belki ofiste kullanırlar diye. Çünkü e, şu siyahlıklar mobilya üstüne koyduk. Mobilya çiziyor. Hani silince geçer ama büyük ihtimalle biz bunu kullanmayacağız daha. Öbür eve de getirmeyeceğiz. O yüzden şimdilik böyle burada duruyor. Buzdolabını da boşalttık arkadaşlar. Şöyle şimdilik bu şekilde duruyor. Buzluktakileri sağ olsun Leyla'ya verdim. Allah razı olsun. Onun derin dondurucusu vardı. Hemen derin dondurucusuna attık. Burada da e, verilecek mutfak eşyalarını ayırdım. E, arkadaşımın arkadaşının bir tanıdığı vardı. Burada da Mira'nın ilaçları var. Unutmayayım dedim. E, bunları dediğim gibi arkadaşımın arkadaşı var. E, ona vereceğiz. İhtiyacı var diye duydum. İşte kettle, kahve makinesi, çerezlikler, işte süzgeç, böyle bir sürü cezve falan. Ee, bayağı şey var aslında bunun içinde böyle. Bunlar, bunlar gidecek. Şu dondurmalıklar falan. Şu mesela bu e, boşuna gelmiş buraya. Bunlar yine e, şu altılı güveç kabı. Yani çok fazla kullanmıyorum bunu arkadaşlar. O yüzden yine mesela şu çeyizimde ama hani çeyizimden kalma. Annem Rus pazarından almıştı. Ama inanın hiçbir kere bile kullanmadım. Şöyle on iki parçadan oluşuyor. Şu şekilde. Bu da büyük ihtimalle vereceklerim arasında şu şekilde arkadaşlar. Aslında on ikili. Hani normalde biliyorsunuz kahve fincan takımları altılı oluyor. Çok geniş misafir için süper on ikili fincan takımı. Ama dediğim gibi yani artık fazlalık hiçbir şey istemiyorum. altı senedir kullanmadıysam artık altı seneden sonra da çok fazla kullanacağımı zannetmiyorum. Bazanın altında bekleyeceğini hayrına birine ihtiyacı olan birine veririm. O kullanır bence. O yüzden şöyle büyük ihtimalle bunu da gidecekler arasına ekledim. Bir de kiler de vereceklerim var. Birçok bardağı da vereceğim arkadaşlar. Çünkü orada böyle aşırı derecede dolap yok. Dolap yaptırmam da bayağı bir zamanımı alacak. O yüzden şimdilik bu şekilde. Üst komşuma sağ olsun bana Allah razı olsun Leyla'dan. Her şeyimi toparladım arkadaşlar. Çaydanlığımdan tutun bardaklarıma kadar. Ama geldi, çayımı getirdi. Allah razı olsun, börek yapmış getirmiş. İnanın yani buradan ayrılacağım, en çok da ona üzülüyorum. Yani o kadar iyi bir insan ki Allah Yani tahtını bahtını açık etsin, çocuğunun, onun hep mutlu etsin inşallah. Allah'tan çok uzağa gitmiyorum. Yine beraber oluruz, yine birlikte oluruz ama ağlamadan edemedik. Abiler geldi şimdi, bulaşık makinesi paketleniyor arkadaşlar. Bir yandan çamaşır makinesi, bir yandan da koltukları paketliyorlar. Böyle pat patla. İnşallah sağ salim diğer eve gider. Koltuk takımıyla masa gitti. Şöyle işte ufak tefek koliler kaldı. Şimdi buzdolabı gidiyor. Bakalım. Artık yavaş yavaş kolileri de alırız. Ağırlardan başladılar ilk olarak. Koliler de gitmeye başladı arkadaşlar. Bakın sadece poşetler kaldı. Yavaş yavaş gidiyor. Birazdan da yatak odasına geçecekler. Çocuk odası da bitti sayılır. Leyla geldi şimdi arkadaşlar. Bize böyle börek yapmış, ayran yapmış. Allah razı olsun. Şimdi Ayhan onu uyutmaya gitti. Onu uyutup geldikten sonra ustalara da çay ve börek getirecekmiş. Gerçekten hani bazı insanlar bin kat akrabadan daha iyi derler ya. Gerçekten Leyla hani... Ayhan, Ayhan. Ay teyzesinin bir tanesi. <laughs> Gel, gel buraya. Heh. Ustalar diğer eve gitti arkadaşlar. Biz de şimdi sağ olsun Leyla dedi ki birlikte burayı süpürelim, toplayalım dedi. Şimdi birlikte topluyoruz, süpürüyoruz. Hani artan bir şey olursa mesela şunlar falan var. Ee, burayı e, süpürdük ama mesela şu başlığı atacağız. Ee, şöyle genel bir temizleyelim dedik. Şimdi burada tripodum var, Mira'nın odası. İşte birkaç yine ıvır zıvır var. Bunları halledeceğiz inşallah. Avizeler kaldı. Bu akşam burayı böyle komple temizleyip çıkacağız. Şimdi hemen bakayım. <laughs> Ayhan burada, Leyla da. Allah razı olsun burada. Bütün evi süpürdük ama ufak tefek eşyalar da kaldı arkadaşlar. Onları da ayarlayacağız inşallah. Ama şimdi ha, sıfıra basmamışım, bir anda bastım zannettim. Ee, onları da halledeceğiz ama ilk önce ben de şimdi diğer eve gideyim. Ee, Mehmet de işte taşıyıcı abiler gitti. Ee, ben de bir gideyim bakayım, bir kontrol edeyim. En son akşam yine geleceğiz. Avizelerin de sökülmesi lazım çünkü onları da halledeceğiz. Malzemelerin çoğunu eve yerleştirdik arkadaşlar ama büyük ihtimalle toparlamayı yarın başlarız. Çünkü bu sabah doğalgaz başvurusunda bulunduk ama büyük ihtimalle yarın gelir. Mira da hasta olur diye düşündük. O yüzden yarın toparlanmaya başlarız nasipse. Minane şöyle makarna yapmış, üstüne sarımsaklı yoğurt dökeriz dedi. Şöyle patates ezmesi var. Çay da demlendi. Birazdan afiyetle yeriz inşallah. Yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Dün akşam biliyorsunuz kayınvalidemle Mineannelerde kaldık. Ee, çok fazla bir şey yapamadık çünkü doğalgaz gelmemişti ve gelmediği için de Biz burada hani Mira çok üşür diye düşündük. O yüzden en iyisi orada kalmak doğru olur. En azından Mira hasta olmaz. Yoksa Mira olmasaydı inanın biz kalırdık burada. İşlerimizi tamamlardık. Çok şükür bugün geldiler, doğalgazı da açtılar. Şu anda tam anlamıyla ev ısınıyor. İlk olarak şimdi hiçbir şey yapamadığım için bu şeyleri, dolapları falan taşıyıcı abiler kurmuşlardı zaten. İlk olarak oturma odasını kuracağız. Oturma odasını en azından hani hazır olsun ki en kötü hep birlikte orada yatarız diye düşünüyorum. Daha sonra yatak odasına geçeceğim. Çünkü bütün aslında ıvır zıvırlar, böyle parçalar, onlar bunlar derken onların hepsi yatak odasının. Yatak odasını kurarsam birçok şey ortadan kalkmış olacak. Sonra da mutfak. Bunların hepsini inşallah birlikte yaparız. Çok fazla vaktim yok. O yüzden de bir günde hepsini tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle parça parça yapamam çünkü çalışıyorum ve çok fazla da zamanım yok. Bir de içime de sinmez hani birkaç güne bölmek. Elimden geldiğince bir günde tamamlamak istiyorum. Bu arada evi komple boşalttık dün gece. Dün gece bayağı iş yaptık. Ee, sağ olsun Ali abi böyle kırılacak eşyaları falan getirdi buraya. Gerçekten çok yardımcı oldu. Ee, onunla birlikte Mehmet bir güzel toparladılar, ettiler. Öbür evi şöyle genel olarak yine bir baktık ve bıraktık. Ee, artık yeni yuvamıza geldik. Rabbim hayırlısını etsin. Dediğim gibi arkamda koliler, her yer her yerde daha hiçbir şey yerleşmedi. Artık evde neredeyse adım atmaya yer yok kolilerden. İnşallah başlayacağım. Mira'nın da uyanmasını bekliyorum. Daha henüz uyanmadı. Ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Gerçekten artık çok yoruldum. Ee, sadece taşınmak için iki gün izin aldım. Mehmet de aynı şekilde. Ve inanın hani şu anda bitik durumdayım yani. Hem iş hem taşınma gerçekten çok zor. Bir gün bana verselerdi ben zaten burayı baştan aşağı e, dizerdim. İşte şimdi tatil günüm, en azından bir gün var elimde. Yapabildiğimce dediğim gibi her şeyi yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.